Ons altındaki yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Hindistan'la Pakistan arasında bir savaş çıkabilme ihtimalini konuşuyor piyasalar ama zaten bakın 3000 doların üzerine çıktığımız zamandan itibaren bırakın Amerikan başkanını, her tür sorun karşımıza çıkmaya devam edecektir. Borsalar aşağı yönlü geliyor. Trump'ın açıklamaları, ticaret savaşı derken altının yükselişine sebebiyet verecek her gelişme karşımıza çıkacak. Bu İran savaşı olabilir, bu Pakistan, Hindistan olabilir, Trump'ın getirdiği ticaret savaşının kaynaklı resesyon olabilir. Bunların çeşitliliği çok fazla karşımıza çıkmaya devam edecek. Dip noktayı bulduk mu? Hayır, aslında dibimiz 3000 dolar ama burayı görmek zorunda mıyız? Değiliz. Ama 3260'da şu anda tutunma eğiliminde deneme yapıyor. Bakın buradan kaçıncı defa, dördüncü defa, aşağı yukarı üçüncü defa dönüyoruz yukarı yönde. Ben dün katılda özellikle belirttim. O katılda belirttiğim nokta da 30 dakikalıkta şurayı geçtiği anda, yani 3310'u geçtiği anda 3433'e kadar bildirim yaptım. Ve bu bildirimi de hatta Twitter'da da yayınladım. Yani yukarı yönlü hareketi aslında akşam saatlerinde gördük. Fakat ne kadar sürebilir ya da ne olabilir kısmında biraz da gramdan bakalım. Şimdi gram yıl sonunu soruyorsunuz. Yıl sonunda gramın gidebileceği seviye şuradaki 5700'ler civarında. Neden 5700'ler civarında? Çünkü şu noktayı geçtiğinde, yani 2700'leri aştığında yaklaşık birebirlik bir hareketin devamlılığı var. Geri çekilme olsa da buraya doğru gideceksiniz. Yıl sonu tam orada kapatır demek değil bu. Orayı görür demek. Yani gördükten sonra satış yer, orayı konuşuruz ama orayı görme eğiliminde devam edeceğini söylemek mümkün. Gümüş tarafında ise halen 33,5'ların üzerinde kalamıyoruz. 34,5'un üzerinde aylık kapatamıyoruz. Problemimiz bu. Ama gram tarafında ise 40 TL'nin üzerinde kalıcılık pozitif. 40 TL'nin üstünde kalması artık devamlılığın geleceği demektir. Yani biraz daha artık gümüşte yukarı yönde 34,5'u zorlama hamleleri gelebilir.